Selam, herkese merhaba. Bir ay sonu, ay başı videosu dan daha he- herkese selamlar. Niye dilim sürçtü bu kadar acaba bilmiyorum. Neyse, e, Aretias'ın kitabı kanalı YouTube'daki ismim. Aretias okuyor Instagram'daki e, ismim. Hasret ben. Hepsi benim. <laughs> E, hepinize merhaba. E, Kasım ayı okuduklarım videosuyla buradayım. E, Aralığın bugün ikisi. Çok yoğun çalışıyorum. Enerjim çok düşük oluyor. Dün akşam çekemedim. Ondan önceki akşam da çekemedim. Bu akşam e, sizlere bu videoyu çekmeye karar verdim. Çok kitap okumadım, okuyamadım. yedi kitapla bu ayı kapatıyorum. E, nerede o on beş kitap okuduğum günler ama maalesef <laughs> yok artık. E, yani size okuma sırası olmaksızın e, kitaplarımı göstereceğim. Şimdi E, genelde böyle tatlış, minnoş kitaplar okudum. Onlardan ilki Makul Şüphe. Zaten kitap alışverişimde de göstermiştim. Whitney Jean'in e, Sevgiler Carter kitabını okuyup böyle çok beğenmiştim. Çok tatlı bulmuştum. E, bu da ondan önce çıkan bir kitap aslında. Makul Şüphe. Makul Şüphe'de e, Andrew, Andrew, Andrew diye bir e, avukatımız var. Yanında staja başlayan bir kadın var. Sadece kendisi tek gecelik ilişkiler yaşıyor. E, sadece bir e, Tinder gibi bir tanışma e, sitesinden kadınlarla tanışıyor kendisi Andrew. E, kadınlarla tanışıyor. Bir gece yemeğe çıkıyorlar. O gece kadınlarla birlikte oluyor. Sonra sonra da hiçbir şekilde arayıp sormuyor. E, zaten tek yemek tek gece tekrar yok kitabın mottosu da. E, fakat e, stajyeri, e, karşısına çıkan stajyeri adı neydi? Adı neydi? Elisa. Elisa bu adamı biraz derinden sarsıyor, yani etkiliyor. Biraz dirense de e, karşı koyamıyor. Biz kitapta bu inatlaşmayı okuyoruz. E, çok da güzel. Ben ben sevdim yani, severek okuduğum kitaptı. Makul Şüphe okuduğum kitaplardan biriydi. Bir diğeri e, kimse Colleen Hoover aşkımızı sorgulamasın diyorum. E, Colleen Hoover'ın son çıkan kitabı, yani Türkçe'ye son çevrilen kitabı diyeyim, son çıkan değil de. Bizimle başladı, bizimle bitti. Epsilon yayınlarından kısa zaman önce e, yayınlanmıştı. Bu kitabı da hemen aldım. Yani Colleen Hoover bir kitap çıkartır ve ben almaz mıyım? Canım benim ya. Çok seviyorum. Colleen Hoover'ın bizimle başladı, bizimle bitti e, hikayesi. Lily'nin hayat hikayesini okuyoruz. E, genelde acı dolu bir hikayesi var ama sonrasında e, ilginç tesadüflerle e, harmanlanan gençlik aşkının buluşu ve aslında o sıra birlikte olduğu adamın ve evli olduğu adamın, evlenmiş miydi tam hatırlayamıyorum da, E, yanlış bir kişi olduğunu fark edişi, e, hayatını sorgulayışı vesaire. Yani Lily'nin hayatı beni çok etkiledi. Çok güzel, e, çok güzel, çok duygusal, gerçekten yer yer gözlerimin dolduğu bir hikayeydi. Colleen Hoover'la tanışmadıysanız e, hala ben ısrarla tanışmanızı tavsiye ediyorum. Colleen Hoover gerçekten bu tarz, yani bu anlattığım tarz hayatın içinden olan işte e, hikayeleri çok aşina ve çok güzel yazıyor. Ben çok seviyorum kalemini de, konularını da, konularını kalemiyle birleştirip e, kurguyla harmanlamasını da hepsini çok seviyorum. E, o yüzden bizimle başladı, bizimle bitti. Okuduğum ikinci ayın ikinci kitaplı, kitabıydı diyelim. Ee, Adem ile Havva'nın Güncesi. Bu da kısacık bir kitap. Bunu da her ay kısa kısa okuyoruz. Ee, etkinliğimiz var. O kitap, o e, etkinlik için aldığım bir kitap aslında bu. Bakayım yetmiş üç sayfa. Yani burada iki bölümden oluşuyor bu kitap. Adem'in ağzından ve Havva'nın ağzından dinliyoruz. Ee, cennetten kovulmuş bir Adem ve Havva düşünün. Ee, yani Adem ile Havva tam cinsleri ve türleri bilmediği için ilk önce birbirlerine çok yani uzak davranıyorlar. Yani yaklaşamıyorlar. Adem'in Havva'ya karşı tavrı farklı. Sonra Havva'nın gözünden okumaya başlıyoruz. Onun Adem'le ilgili olan düşüncelerini öğreniyoruz. Dünyaya gönderildikleri, cennetten kovulup dünyaya gönderildikleri andaki işte hayvanlarla olan e, diyaloglarını ve onlara olan bakış açılarını, nasıl geçindiklerini, sonra işte e, çocuklar olduktan sonra aslında tabii bunu şey diye anlatmıyorlar. Bizim de işte bir çocuğumuz oldu falan diye anlatmıyorlar. İşte e, bir şey bir şey çıktı işte büyüdü falan. İşte Adem anlatıyor. Havva ona çok düşkün. Havva demiyordu işte. O ona çok düşkün falan diyor. Çocuğu olduğunu bilmiyor aslında onun çocuğu olduğunu. Yani hiçbir kavram yerli yerinde değilken bir aile kavramını ya da bir sevgi kavramını ya da bir çocuk evlat kavramını bilemiyormuş gibi kitapta. Yani bu da çok doğal tabii bence. Ee, çok severim yani insan yaratılışı, ilk insanlar falan bu tarz e, hikayeleri çok severim. O yüzden Adem'le Havva'nın Güncesi benim için özel bir kitap oldu. Bu ay için okudum. Daima ve Asla Senin yine okuyan yabancı etkinliği kapsamında okudum. Her ay bir yabancı kitap okuyoruz ki ben bir yabancıdan fazlasını okuyorum. Beni kanalımı takip edenler bilir ki ben e, yabancı yayınlarına bayılıyorum. Daima ve Asla Senin okuyan yabancı grubumuz için seçtiğim bu ayın kitabıydı. Ve çok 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 hoşlandığım bir kitap oldu. Bunun ikinci kitabı var şurada bir yerde.
E, dürüst olmam gerekirse diye ikinci kitabını da büyük sabırsızlıkla okumayı bekliyorum. E, bu da Megan Harper'ın e, çok uçarı, e, nasıl diyeyim, çapkın bir kız olan Megan Harper'ın, yani aslında alışılagelmişin dışında genelde bizim okuduğumuz kitaplarda erkek karakterler çapkın olur, hovarda olur, işte böyle bir havalı olur, bir şeyler böyle. Burada da kızımız <laughs> biraz çapkın, ters köşe yani, güzel, neden olmasın, hep erkekler mi çapkın olacak? Neyse, e, e, Rome, Romeo ve Juliet aslında yönetmenliğe ilgi duyan bir kız Megan. Ama yönetmenlik okuyabilmesi için e, bir oyunda da rol alması gerekiyor. Ve e, yönetmeni ona aslında başrolü veriyor. Juliet rolünü. Romeo ve Juliet oynayacaklar. Böyle tiyatro ile harmanlanmış güzel bir e, arkadaşlık, aşk, e, aldatma falan hikayesi. Tabii e, kızımız sonrasında gerçek duygularını keşfediyor falan. Güzeldi. Yani güzel bir kitaptı. Ama ikinci kitabını her okuyan çok daha fazla sevdiğini söylüyor herkes. Ee, bu kitabı sevdiysem onu da severim diye düşünüyorum. Daima ve Asla Senin bu şekildeydi. Bir diğer kitabım ee, it, şey İthaki yok. Ne İthaki'si? Türkiye İş Bankası e, Türk Edebiyatı Klasiklerinin elli dokuzuncu kitabı. Güzide Sabri, Ölmüş Bir Kadının Evrakı Metrukesi. Ne oldu? Oraya ha. Bir şey olmadı. <laughs> Ölmüş bir kadının evrakı metrukesi, yani ölmüş bir kadının günlüğü romanını e, okudum. Günümüz Türkçesiyle e, harmanlanmış, çevrilmiş öyle diyeyim. Güzide Sabri, ben Giresunluyum ve Giresunlu bir yazar. Hatta kendisinin ismi bir e, sokağa verilmiş durumda. Romancı Güzide Sabri Sokak diye bir sokak var Giresun'da. Ve Güzide Sabri'nin e, Türkiye İş Bankası klasiklerinden bir kitabının çevrilmesi ve beni o kadar çok mutlu etti ki e, çok merak ettiğim bir yazardı ve kitapları çok eski olduğu için bulamıyordum. E, İş Bankası bize böyle bir güzellik yaptı. Ölmüş Bir Kadının Evrakı Metrukesinde e, Fikriye adında Fikriye yok Fikret adında bir baş karakterimiz var. Fikret'in hayatını okuyoruz. Fikret aslında yaşadığı şeyleri bir günlüğe alıyor. Sonra öldükten sonra o günlüğü kuzeni tarafından bulunuyor ve e, okunuyor gibi düşünün. E, bir aşk var ortada. Bunu okuduktan sonra arkadaşıma dedim ki yani böyle bir aşk var mı? İnsanlar verem oluyormuş aşık olduklarında, kavuşamadıklarında çok eskiden, yani işte bin dokuz yüz yılları düşünün, bin sekiz yüzlü yılları yani e, yataklara düşüyorlarmış.
Böyle karabasanlar basıyormuş, psikolojileri basıyormuş, bozuluyormuş, verem olup ölüyorlarmış, ince hastalık diyorlarmış. Şimdi e, çorap değiştirir gibi sevgili değiştiriyoruz. Yani genel olarak bahsediyorum. Aşk acısı çekmiyoruz. Çekenler bir gün iki gün. Yani belki böylesi daha iyidir bilmiyorum ama böyle aşklar var mıydı gerçekten? O dönemde var mıydı? E, bu kitaplar, yani bu yaşananlar gerçekten gerçeğe yansıtıyor mu? Onları merak ettim bir an. Yani düşündüğümde nasıl oluyor falan dedim yani. E, beni derinden etkileyen Fikret'in hayatı derinden etkiledi. Yani evli bir adama aşık oluyor. Ee, adam boşanmayı teklif ediyor fakat Nedret, Nedret ne? Yani Nedret bu arada kızının adı da. İkinci kitabı da bunun Nedret. O da yakın zamanda çıkacak Türkiye İş Bankası klasiklerinden. Fikret'in e, bu anlamdaki hayatı, yani bu böyle bu böyle bir aşka karşı duruş ve karşılıklı acı çekişleri ve o acı çekişlerin okura çok müthiş derecede yansıtılması beni çok etkiledi. Çok çok güzel bir kitaptı. Mutlaka tavsiye ediyorum size. Güzide Sabri'nin Ölmüş Bir Kadının Evrakı Metrukesini. Ve bunu da göstermiştim. Kitap alışverişlerim yayın evinden gelenler kısmında. Joya, Begüm Fırat'ın e, kaleminden çıkan bir eser. Perseus yayın evinden çıkmış bir eser. E, güzel bir metindi. Burada e, İsrail'den, yani memleketlerinden kovulmuş ve Türkiye'ye yerleşmek zorunda olan bir grup Yahudi e, toplu olarak Türkiye'ye göç ediyorlar. İzmir'e yerleşiyorlar. Joya adındaki kızımız böyle bir ailenin kızı. Ee, sonra İzmir'de bir Müslüman gence aşık oluyor. Ailesinin baskılarına rağmen o Müslüman gençle e, hayatını birleştiriyor ve sonrasında biz olanları okuyoruz Joya, Joya ile ilgili. E, o dönem toplumunun Yahudilere bakış açısı, yani Müslüman olmayanlara diyeyim, Yahudilere demeyeyim de, Müslüman olmayanlara bakı-, bakış açısı, yani toplumsal eleştiri var, aşk var, ihanet var, e, bir kadının tek başına ayakta duruşu var. Var da var yani, ne ararsanız var Joya'da. E, Joya'da çok beni etkileyen bir eser oldu. E, çok da sevdim. Güçlü bir kalem olduğunu düşünüyorum. Araya da böyle ufak ufak e, konuyla ilintili şiirler serpiştirilmişti. O da böyle insanı rahatlatıyor okurken, keyif veriyor. Güzel bir eserdi. Joya okuduğum bir diğer eserdi. Ve e, en son eserde Aşkın, Yasak Aşkın Kanıtı. Şimdi bunu nasıl anlatsam, bu şöyle size göstereyim. Şöyle mektuplardan oluşan bir kitap. E, devamlı mektup okuyoruz. Hiçbir metin yok. Ya bu yazarı şeyden tanırsınız. Taylor Jenkins Reid. Bu e, Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası falan kitabının yazarı. Başka hangi vardı?
İşte bir kitabı da var, şu an hatırlayamadım da. Yasak Aşkın Kanıtı e, yabancı yayınlarından son çıkan kitabı. Ben de hemen aldım. Şimdi e, bu kitapta bir kadın var, evli. Kocasının kendisini aldattığını fark ediyor. <laughs> Bu, bu halde hep aldatılma hikayeleri, oku hikayeleri okumuşum nedense. E, kendisini aldattığını fark ediyor e, eşinin. Sonra e, kiminle aldattığını araştırıyor, buluyor. Yani çünkü kocasının çantasında mektuplar buluyor. O kadından gelen, yani kocasının sevgilisinden gelen. Kocasının sevgilisi de evli. E, ve bu mektupları kendi yazdığı bir mektupla birlikte e, kocasının sevgilisinin kocasına gönderiyor. Yani kadın da evli ya hani. O kadının kocasına yolluyor. Sonra bunlar mektuplaşmaya başlıyorlar. Bu yasak aşkla ilgili. Ee, işte adam diyor işte ben de buldum bir tane. İşte evet, karımın hareketlerini gözlemliyorum. Evet, telefonla konuştu, şöyle oldu böyle oldu. Ama sonra ne oluyor? Bunlar buluşmaya karar veriyorlar. Bu iki aldatılan eş. Sonra bunlar <laughs> birbirlerinden etkileniyorlar falan. Ee, garip bir hikayeydi. Yani sonunda buluşuyorlar falan. Yani değişikti. Değişik bir kitaptı. Ee, böyle bir iç içe geçmiş karman çorman bir şeydi. Ee, yasak aşktan aslında başka bir yasak aşk doğuyor ama tabii kendilerini haklı buluyorlar falan. Evet, Yasak Aşkın Kanıtı da böyle bir kitap. Benim okuduğum yedi kitap bu şekilde. Çok da kötü bir performans göstermedim bence. Sadece akşamları okuyabiliyorum nihayetinde. Ee, hepsi bu kadardı. Ben e, okuduğum kitapları sevdim bu ay okuduğum kitapları. Bence güzel kitaplar okumuşum. Ee, yeni ayda da yine kısa kısa okuyoruz etkinliğim var. Okuyan yabancı etkinliğim var ve harflerle okuyoruz etkinliğim var. Harflerle okuyoruz etkinliğinde bu ay C harfindeyiz. C harfinden bir kitap göstereceğim size. Ee, bir de yine Perseus Yayın Evi'nden bir kitap okuyacağım. Benim için keyifliydi bu ay. Umarım Aralık ayı yılın son ayı da e, hepimiz için verimli ve güzel geçer ve e, Ocak ayına itibaren iki bin yirmi yılına itibaren çok çok güzel bir yıla giriş yapmış oluruz. Hastalıklar biter vesaire vesaire. Gerçi yeni yıl için yeni bir video çekeriz de. Benden şimdilik bu kadar. Herkese e, güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. E, şuraya da şuraya da yine Instagram hesabımı bırakıyorum. Takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.